Hüseyin abi talep vardı biraz. Vallahi rica ettim. Çok da arayan oldu bu harici bu beyazlardan isteyen Hüseyin abiden. Şimdi bunlar alt üst herhalde değil mi Hüseyin abi bu ikisi?
Evet, alt üst, alt üst yavru şeyi ama hepsi kardeş bunların.
Evet.
Onlar da kardeş, Basri diğerleri de kardeş.
Tamam. Şimdi bunlar bir takım. Bunlar
Bunlar bir takım, şunlar bir takım.
şu ayağını fermuara sıkıştırmış arkadaşlar.
Şu küçük yavru he ya.
Şu şeyin, şu çantanın fermuarına sıkışmış paçası. Gökler ne Hüseyin abi?
Gökler de gene dumanlardan çıkma. Basri son iki kanatta kafayı iyi dikiyor. Çok sesli, süratli, çok zevk verir. Şu da, şu da sıkıdan çıktıydı. Kanatları dörde geldi, onu da kestim.
Evet. Şu ikisi de bir arkadaşlar.
He, o ikisi de bir. Aşağı.
Şöyle. Bir de bir çift. Şunlar da evet.
Ekileri var.
Ekeler var arkadaşlar. Büyükler. Bir çifte bunlar var. Eke. Yani iyi kuşlar arkadaşlar. Hüseyin abim beyazları zaten biliyorsun.
Kuşlarına kuş girsinler.
Evet.
Beyaz istiyorlarsa beyaz bulsunlar.
Evet. Bir çifte yavrumuz var ufak uçacak arkadaşlar.
Al Basri, sen istedin getirdim.
Evet.
Bir çift evde, bir çift de kendime damızlığım kaldı beyaz. Başka da hiçbir şey kalmadı. Beyaz yok.
Şu yavruları da gösterelim Hüseyin abi. Şunlar da uçacak arkadaşlar ufak.
Daha cızık yavru.
Gene bunların kardeşi.
He, gene bunların, gene hepsi bir. Bunların hepsi bir kardeş.
Evet. Şunun kanadını keseceğiz. Büyük olan o.
He, bu büyük olan, bu biraz şey büyümüştü. Yani alsınlar damızlık yapsınlar kendilerine. Kuşlarına kuş girsinler.
Evet. Arkadaşlar bu şekilde beyazlar.
Beyaza, beyazlara beyaz girerlerse beyaz verir. Harici gök dumanlı girerlerse de dumanlı gök verirler.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ederiz Hüseyin abi. Sağ olasın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Allah.
Allah'a emanet olun.